Merhaba Linea ailesi. Şimdi size e, test sürüşündeki cam modülümüzle ilgili bir gelişmeyi iletmek istiyorum. Şu an test aracımız park halinde. Dört camı da kapalı. Şimdi e, ilk olarak kapılarımızı açalım kumandamızdan. Açma tuşuna bir kere bastım. beş saniye içinde ikinci kez bastığımda camlarımız açılıyor. Tekrar basarsam camlarımız istediğimiz yerde durdurabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar basıyorum açmaya ve camlarımızı indirmeye devam ediyor. Sonuna kadar indiriyor. Ve bu gelişmeyle birlikte dört camımız açılmış oldu. Şimdi e, dört camın nasıl kilitlendiğini veya yarıda bırakıldığını size tanıtacağım arkadaşlarım. Bir defa kapatma tuşuna bastım. Aracımız kilitlendi. İkinci kez bastığımda camlarımız yarıda kalkarken ön cam mesela gördüğünüz gibi durdurulabiliyor. Arka camım hafif açık şekilde. Ama tekrar basarsam, bastığımda camlarımızı tam olarak kapatmış oluyor. Test sürüşümüz inşallah çok yakında bitecek. Bazı kusurlarımız oluyor. Onları görüyoruz testte. Lütfen biraz sabredin. Herkes bu inşallah çok yakın zamanda aracına takabilecek. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.